Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya e, Nil ile bir günü geçireceğiz.
Kanka ne haber?
Ya da on beş dakika falan. on dakika. Nil ile on dakikaya dayanabileceğim mi? Evde temizlik vardı. Dediler al şu Nil'i gezdir biraz. Gezdiriyorum. Arkadaşlar ben Nil'i gezdirirken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Her abone benim için bir aferin olacaktır. Nil artık geriye mi gidelim kızım? Gel gidelim. Gel gidelim. İlk kez görüyor. Gel gidelim kızım. Gel. Kızım gidelim kızım. Aha kedi. Nil gidelim kızım. Ne kızım? Ay yok. Sakın. Sakın kızım sakın. Gel. Ay cüncüne. Köyümün. Lan arı var Nil koş. Nil koş. Kaç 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 kaç. Nil. Nil ne yapıyorsun Nil? Nil koş. Arı var. Arıdan korktuğumu herkes çok iyi bilir. Bakkalımız. Tecrübem. Tecrüber. Nereden çıkmaya çalışacak. Sana su içirelim şimdi. Gel. Gel kızım. Buralarda bir yerlerde kedi, kedilerin, aha buldum. Nil gel. Gel kızım. Nil gel. Kızım. Burada su var. Su. Lık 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 lık. Lık lık var kızım. Tamam. Uzman köpek eğitimcileri ve Hera'nın babası. Neden e, köpeğim kedileri veya otları kokluyor? Onları yorumlara yazabilir misiniz? Ben merak ediyorum. Kokladıktan sonra dışkısını bırakıyor. Şimdi dışkı bıraktığı alana gidelim. Şöyle. En kısım sözde dinliyor aslında. Dur Nil, Nil dur. Nil. Oh. Şunu şöyle yapmam lazım. Diğer elimi almam lazım. Aga be, eski arkadaşımın apartmanı. Azderoğlu apartman.
Hemen inelim. Of. Nil var ya. Bu kadar kaslı dişi köpek görmedim. Aha lan. Gel. Gel gel. Allahu Ekber, kaç. Nil gel kızım. Abla buraya getirme onu. Abla İngiliz çıktı. Vay anasını satayım ya. İngiliz çıktı ya. I don't, I don't. Falan filanlar dedim abi. Kurtardım köpeği. Şu taşa baksanıza. Please, I don't, I don't, please. You, um, you, you dog, you dog. I don't, please. Falan filan dedim. I don't please falan filan dedim. You dog, me dog falan filan dedim. Ee, do you speak Türkçe? Türkçe. Abi bayağı bir konuştuk kadınla. İngilizce. Kadının köpeği kocaman abi. Hera'dan daha büyük. Hera'nın babası izleyenler biliyordur ki Hera'dan daha büyük bir köpek. Ağzında ağız maskesi vardı ki ısırmasın. Hoppa. Hoppa. Tenge. Tenge, tenge, tenge. Tenge, tenge, tenge. Buradan bütün ünlü YouTuber'lara selam olsun. Oo, var ya fena köpek. Kendi işediği şeyi bakıyor. Bugün buraya işedi. Kendi işediği yere bakıyor. Tekrar işiyor. Gel. Arkadaşlar köpeği olmayanlar izlemesin. Anlamaz çünkü. Gel. Adamın, kadının köpeği var ya. Yemin ediyorum şey, Terminator anasını satayım. Bir kere atlamaya çalıştı üstüne. Az önce. Nil'in üstüne atlamaya çalıştı bir kere. I don't. No, please, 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 I don't, I don't, I don't falan filan dedim. Don't, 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 don't. Ee, my dog. Nasıl desem? Şimdi köpeğim kız.
My dog. Woman. My dog woman. Falan filan dedim. Azıcık Türkçe anlıyormuş ki kızdan anladı. What is this? What the wow? What the hell? Release bro. Release. Falan filan dedim. Şimdi eve dönüyoruz. En kısım geç içeri. İçeri geç. Şimdi çözmeyeceğim. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Unuttum galiba. Videoda. Unutmayın dedim. Çok. Şu iki yüz olalım. Hepinize bay bay.